Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı günler çok kıymetli ve değerli dinleyicilerim. Gününüz aydınlık, yarınlarınız umut ve huzurla dolu olsun. Amin. Ben bugün velilik nedir? Veli kime denir? Gerçek olanla gerçek olmayan velileri birbirinden nasıl ayırt edebiliriz? Bu konular üzerinde bildiğim kadarıyla konuşmak istiyorum. Evet, ilk önce velilikten bahsedelim. Veli kime denir? Velilik nedir? Veliler Allah'ın sevgili dostlarıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ı çok daha güzel bilen, onun yüceliğinin, kudretinin, yaratıcılığının ve yarattıklarının idrakine varan, dünyaya imtihan için geldiğimizin, kulluk için geldiğimizin idrakını tam olarak anlayan, Cenab-ı Hakk'ı katıksız seven, makam ve mevki sevdası peşinde koşmayan, dileği ve isteği sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'ın razı olması, hoşnutluğu olan, hoşnutluğunu isteyen kimselerdir. Evet, onlar asla makam, para, şan, şöhret peşinde koşmazlar. Ben şu makama geleyim diye ibadet etmezler. Ne cennet ne de cehennem korkusuyla ibadet ederler. Onlar sadece ve sadece Allah rızası için, onu sevdikleri için ibadet ederler ve güzel huylarla donanırlar. Kendilerine bulunan kötü huyları bir bir anlar ve onları kendilerinden uzaklaştırırlar. Nefisleri terbiye edilmiş, son derece mükemmel olarak tekrar Cenab-ı Hakk'ın istediği huylarla dirilmiş kimselerdir onlar. İlk önce bir veli tarafından yetiştirilirler. Daha sonra ise onları bizzat Cenab-ı Hak yetiştirir. Cenab-ı Hak'tan ilham alırlar. Bu ilhama şeytan karışmaz. Ama şu var ki sadece ve sadece günahsız olan peygamberlerdir. Onlar ismet sıfatına sahiptirler ve günah onlardan sadır olmaz. Günahlardan mahfuz olunmuş, korunmuşlardır. Ama velilikte günah işlemek vardır. Ama bu insanı öldürmek, hırsızlık, vatana hiyanet gibi kötü olan bu büyük günahlardan olmaz onların yaptıkları.
Sadece belki ufak tefek günahlar olabilir. Veliler de hata yapabilir dedik. Evet, onlar da hata yapabilir. Ama ne zaman ki hata yaptılar ve o makamdan düşürülebiliyorlar. Ama daha sonra hatalarını anlayıp Cenab-ı Hak'tan af diledikleri zaman tekrar aynı yerlerine gelebiliyorlar. Allah onları getiriyor. Lakin öyle hatalar, öyle hatalar var ki bunlar yapılmamalı. Bunları yapanların peşinden asla koşulmamalı. Öyleyse velilerin özelliklerine bir bakalım. Bir veli nasıl gerçek bir veli olur? Elbette ki o kimse bu uğurda çabalamakla, nefsini terbiye etmekle, kötü huylardan arındırıp iyi huylarla donatmakla olur. Dahası Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını şeksiz ve şüphesiz kabul eder, her emrine boyun eğer ve sadece ve sadece onu sever ve onun için uğraşır, çabalar. Maldan da vazgeçer, mülkten de. Para, mal, şöhret onun gözünde bir hiçtir, hiç. Verenin de Allah olduğunu bilir, alanın da. Bu sebeple onlar sabırlı, şükredici ve daima Allah'ın kullarına karşı çok merhametli ve yumuşaktırlar. Onlardan asla kötülük sadır olmaz. Yalan söylemezler. İnsanları ne sözle ne de başka bir şekilde incitmezler. Onlardan hiç kimseye, hatta hayvanlara ve bitkilere dahi zarar gelmez. Onlar çok güzel huylarla donatılmış kimselerdir. Cenab-ı Hakk'ın huylarıyla huylanmış kimselerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmış, ashabının huylarıyla donanmış kimselerdir. Onların rehberleri bizzat Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Kur'an-ı Kerim'e, sünnetlere tamamen uyarlar ve yerine getirirler. Cenab-ı Hakk'ın her emrine uyar ve onu yerine getirirler. Cenab-ı Hakk'ı katıksız severler. Hiç ama hiç kimse onları yollarından döndüremez. Öylesine bağlıdırlar ki bu yola, Allah yoluna asla onları hiç kimse o yoldan koparamaz. Böyle olan bir kimse asla ve asla veliliği kaybetmez ve sahte veli de olmaz.
Gelelim sahte olmayan velilerin çok daha güzel özelliklerine. Onların çok daha güzel özellikleri ise Cenab-ı Hakk'a yakın olmalarıdır. Daha bu dünyada onların nefisleri tamamen düzelmiş, iyi huylarla kaplanmıştır. İnsanda iki ruh vardır. Biri sultan ruhtur. Bu insanda doğuştan vardır ve bu ruh Cenab-ı Hak tarafından mükemmel olarak yaratılmıştır. Hani sağduyu deriz ya, işte o sultan ruhumuzdan gelir. Ama bir de nefis vardır. Nefisse işte o terbiye edilmek üzere yaratılmıştır, öğretilebilir. Alışkanlıkları değiştirilebilir. Sadece uğraşıp çabalamak gerekir. Bir öğrencinin derslerine çalışıp da derslerini yükseltebildiği gibi bir insan da kendi nefsini tanıyıp daha sonra onun eksiklerini giderip onu güzel huylarla donatabilir. İşte veliler böyle kimselerdir. Böyle oldukları için de nefis de ruh olur. Yani ruh nedir? Saydamdır. Bir duvarı deler geçer. Bir anda göz açıp kapayıncaya kadar Mekke-i Mükerreme'ye gider ve gelir. Çünkü o safidir, saftır. İşte nefis de Cenab-ı Hakk'a kulluğunu tam yaptığı zaman böyle safileşir, nur olur, onun bedeni de nur olur. Böyle olunca o kimse de duvarı geçebilir. Ve o kimse de Kabe'ye gidip orada göz açıp kapayıncaya kadar bulunup namazını kılar ve daha sonra tekrar yine geriye dönebilir. Ama bunlar her veliye nasip olmaz. Çünkü veliliğin de mertebeleri ve dereceleri vardır. Ama ne yazık ki ne yazık bazı insanlar daha çok düşük bir mertebede kendilerinin veli olduğunu zannediyorlar. Ve ne yazık ki kalkıp kendiliklerinden irşat vazifesine başlayabiliyorlar. Dahası bu yolda gerçekten ilerlemiş kimseler olsa dahi işte onları bekleyen çok çok tehlikeler var. Şayet bu kimselerin nefisleri tamamen düzelmemişse, benlikleri tamamen kaybolmamışsa, makam ve mevki peşinde koşuyorlarsa, onların istedikleri makamsa vay onların başına gelenlere. Cenab-ı Hak onları bilir ve onları imtihan eder.
Aslında her veli, her insan imtihan olur tabii ki. Böyle bir veli imtihana tabi tutulduğu zaman onun verdiği cevap ve yaptıklarına göre Cenab-ı Hak onu ya o velilikten alır ya da o veliyle devam ettirir. Günümüze bir bakalım. Günümüzdeki örneklerle bunu açıklayalım. Ben neyin nasıl olduğunu bilmiyorum. Sadece okuduklarıma ve bildiklerime göre bir analiz yapıyorum, tahmin yürütüyorum. Şöyle olması gerekiyor. Yani şöyle olmuş olmalı. Diyelim ki bir kimse velilik mertebesinde ilerledi. Ama onun maalesef ki maalesef benliği bitmedi. O bir makam istiyor. Öyle bir makam istiyor ki zirveyi istiyor. Ve ona birisi geldi. Dış güçlerden birisi. Zaten ne demiş atalarımız? Su uyur, düşman uyumaz. Ve ne yazık ki bizim düşmanlarımızda dış güçlerde çok var. Ve onlar asla uyumuyorlar. Bir aslanın pusuda beklediği gibi her an, her daim hazırlar. Hiçbir fırsatı kaçırmıyorlar, değerlendiriyorlar. Ve Müslümanları mahvetmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve diyelim ki bir kişi sohbet vermeye başladı, vaaz veriyor, talebeler toplandı etrafında. Onu hiç kaçırırlar mı? Hemen ona birini gönderiyorlar. Gelen o kimse ona kendilerine tabi olmasını söylüyor. Kendilerine yardım edeceklerini söylüyor. Gel bizimle çalış, bizim yanımızda dur, birlikte çalışalım, seni ülkenin halifesi yapacağız diyorlar. O kimse de eğer makam ve mevki sevdası peşindeyse buna kanıyor. Eğer kanmasa işte o zaman Allah ondan makam ve mevki sevdasını alacak, o veliliği devam edecekti. Zirve. Kim zirveyi isteyebilir ki? Hiç kimse isteyemez. İstememeli. İsteyen zaten veli olamaz. Önemli olan zirve değil, Allah'a tam olarak kulluktur. Cenab-ı Hakk'ı katıksız sevmek ve onun tarafından da sevilmeyi istemektir. İşte önemli olan budur. Bunlardır güzel olan. Ben şu makama geleyim, ben şöyle bir veli olayım, ben şu olayım demek zaten insanın mahvına sebep olur. Ve bu kişi de makam ve mevki sevdasında olduğu, hele hele de bir göreve göz diktiği için Bunu hemen kabul eder. Kabul ettikten sonra onların dediklerine uymaya başlar. O zaman Cenab-ı Hak onu bu makamda bırakır mı? Elbette ki onu bu makamdan alır ve en düşük makama, nefsi emmareye düşürür. Nefsi emmare en düşüktür, en alt tabakadır. Ve bu kimse artık onların dediğini yapmaya başlar ve böyle olunca da Cenab-ı Hak'tan ilham alan o kimse artık Cenab-ı Hak'tan ilham alması mümkün olmaz. Çünkü bu ilham kesilir. Ve ne olur? Şeytandan ilham almaya başlar ve sanır ki Cenab-ı Hak'tan ilham alıyor. Çünkü gözleri kör, kulakları işsiz, duymaz olur. Hisleri dahi körelir. Yani bu kimse artık Cenab-ı Hakk'ın veli kulu, Cenab-ı Hak katında ilerleyen ve yürüyen kul değildir. Ve o kul ne yazık ki bir de dış güçlerin dediklerini yapmaya devam ederse Allah muhafaza talebeleri de kandırmaya çalışır. Ve onlar da onun yanında yetişmişler, görmüşler ve onlar da kanarlar. Ve ne olur? Ne olacak? Önce ayaklanma, sonra kışkırtmalar, ardından bir ihtilal. Bunlar olmadı mı? Ülkemizde de oldu, başka ülkelerde de. Çok yazık, öyle değil mi? Hem de çok çok yazık. O düşmanlar bizleri bizim insanlarımızla, bizim evlatlarımızla vurdular. Biz Müslümanlar, Türkler açık ve uyanık olalım. Gerçek olan bir veliyle gerçek olmayan bir veliyi ayırt edelim. Gelelim o velilerin, yani velilikten düşen kimselerin talebelerini daha nasıl kandırmaya çalıştıklarına. Çünkü daha küçücükten onları alıp yetiştiriyorlar. Onlara sohbetlerini veriyorlar. Güzel şeyler anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını anlatıyorlar. Kur'an okuyorlar. Mealini veriyorlar. Onlar böyle yetişmiş. Hocalarının asla kötü bir şey yapmayacağına inanıyorlar. Ve bir de velilikte şu vardır. Bir yıkayıcının, bir ölünün yıkayıcısına nasıl teslim olursa bir talebe de şeyhine öyle teslim olmalıdır.
Ama bu bir veli ile o talebenin özel bir konumu hakkında olur. Asla ve asla vatan, mahalle, aile hakkında, dünya hakkındaki insanlar hakkında, olaylar hakkında olmaz. Size şu konuda bir örnek vereyim. Bir veli var ama gerçek bir veli. Bu velinin de bir talebesi var. Onun her dediğini yapıyor, hiçbir zaman ona itiraz etmiyor. Bir gün ekmek yoğuruyor ve diyor ki, efendim ekmek yoğurdum, ne yapayım? E diyor veli, fırını yak, içine at. Gidiyor fırını yakıyor ve yine geliyor. Şimdi ne yapayım? O da diyor ki, git fırının içine otur. Ondan sonra veli gidiyor. Diyor ki, bu talebemin asla benim dediğime aykırı bir şey yaptığı olmamıştır. Gidip de fırının içine oturmasın. Gidip bir bakayım. Gidip bir de bakıyor ki o talebe fırının içinde. Ateş sönmüş, güllük gülistanlık olmuş. O da oturuyor. Bu teslimiyetinden dolayıdır. Ama bu dediğim gibi talebenin özel meselesindedir. Talebenin nefsine göredir. İşte bu yolla da onlar anladığım kadarıyla talebelerini kandırdılar. Ve kandırmaya da belki de devam ediyorlar. Ama bu asla ve asla ülke hakkında da olmaz, aile hakkında da, toplum hakkında da, dünya hakkında da asla olmaz. Gerçek bir veliye teslim olunur. Ama sadece ve sadece hususi, şahsi hususlarda, kendi nefsiyle ilgili hususlarda, başkalarıyla ilgili değil. Başkalarını ilgilendiren hususlarda teslimiyet olmaz. Ki bir veli, veli sanılan kişi, hoca ne olursa olsun, diyelim ki talebesinden silah almasını istiyor. Ülkesinde devrim yapmasını istiyor, darbe yapmasını istiyor, silah alıp insanları öldürmesini istiyor. O kimse bunu yapar mı? Elbette ki yapmaz, yapmamalıdır. Çünkü bu Cenab-ı Hakk'ın istemediği, sevmediği şeydir ve bu insanları katletmek, öldürmektir ve cezası da çok büyüktür.
Böyle şeylere evet denmez ve asla böyle şeylere kanılmaz. Ülkede kaos yaratılmaz. Dış güçler bunu istiyorlar, yaptırıyorlar. Sonra da ne yapıyorlar? Yaptıkları belli. O ülkeyi paramparça ettiriyorlar, iç savaş çıkarttırıyorlar. Sonra da silahlarını satıyor ve buradan para kazanıyorlar. Dahası o ülkenin gelir kaynaklarını sömürüyorlar. Petrol olsun, ne olursa olsun. Bunları sömürüyorlar. Yardım için Amerika gidiyor, orada mandasını kuruyor, manda yönetimi altına alıyor insanları ve onları sömürüyor, onlara zarar veriyor. Ve oradan çıkmak bilmiyor. Zaten bunu Bediüzzaman bildirmişti. İnsanların, Müslüman Arapların koyun gibi boğazlanacağını, oluk oluk kanlarının akacağını bildirmişti. Evet, bu olmadı mı? Oldu. Hatta Amerika'nın mandası altına gireceklerini de bildirmişti ve bu da oldu. Ve Türkiye'miz hakkında ise çok güzel şeyler bildirdi. Ne yazık ki bunu dış güçler kullandı. Ve kendini Bediüzzaman'ın gelecekte İslam'a hizmet edecek kimseden bahsetmesini onlar yanlış algıladı. Mehdi sandılar. Mehdi Aleyhisselam sandılar. Ama yok böyle bir şey. Mehdi Aleyhisselam daha doğmadı, daha gelmedi, daha zamanı var. Daha zamanı var. Bunu Kur'an okuyan, hadisleri, sünnetleri bilen her insan bilir. Daha o zamana var. O zaman geldiğinde zaten anlaşılır. Mehdi Aleyhisselam gelmedi, şu an yaşamıyor. Onun gelmesine daha var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi o günü haber vermedi. Hiçbir veli bunu bilmiyor ve bilemez. Bediüzzaman da bilmiyor. Onun için onun geleceğini haber vermesi imkansızdır. Çünkü Cenab-ı Hak bunu bildirmemiştir. Daha o günlere vardır ve var. Bu sebeple böyle kimselere asla kanılmamalı ve peşlerinden gidilmemelidir. Evet, işte böyle. Bizler dinimize sahip çıkalım. İmanımıza sahip çıkalım.
Bizler Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına sahip çıkalım, onlara uyalım. Kendimizi kötü huylardan arındırmaya çalışalım, iyi huylarla donatalım. Bütün mahlukata karşı, tüm yaratılmışlara karşı, canlı, cansız, her yaratılmışa karşı merhametli, şefkatli olalım. Sevgi dolu olalım, herkesi sevgiyle kucaklayalım. Asla büyük gönüllü olmayıp insanlara yüksekten bakmayalım. Çocukla çocuk olalım. Fakir ayrımı yapmadan onların yanına gidelim, selam verelim, oturalım, dost olalım. Onların yemeğinden yiyelim. Asla ve asla bir fakiri ya da bir evsizi asla ve asla kınamayalım ve alçak görmeyelim. Bizler onlara yüksekten asla bakmayalım. Kur'an'ımızı okuyalım, mealini okuyalım, hadisleri okuyalım, sünnetleri okuyalım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okuyalım. Ve kıyametin alametlerine buradan bakalım. Böyle söyleyen insanlara lütfen aldırmayalım. Eğer bir veli gerçekten sünnete uymuyorsa, farzları, ibadetlerini yerine getirmiyorsa zaten o kişi veli değildir. El ele bir de böyle çarpık şeyler istiyorsa, insanların zararına olacak şeyler istiyorsa ve de yapıyorsa o zaten veli değildir. O sebeple velileri çok çok iyi araştıralım. Öyle kimselerin peşine takılıp da gitmeyelim. Gidilmesin. Çünkü bu insanı maalesef ki maalesef hüsrana götürür. Huzura değil, umuda değil, mutluluğa değil, acıya götürür. Bakın Mevlana'ya, o ne kadar büyük bir veliydi değil mi? Dünya çapında tanındı. Dünya çapında bilindi ve hala da biliniyor. Bugün de gerçek veliler var. Ama onların zaten hepsi bilinmiyor. Ve şu da bir gerçek ki velilerin faydası Cenab-ı Hakk'ın tasarrufu altındadır. Bir velinin duasının kabul olması dahi velilerin her dediği olmaz. Bu da Cenab-ı Hakk'ın tasarrufu altındadır. Yani Cenab-ı Hak dilerse kabul eder, dilerse kabul etmez ki veliler güzellik, iyilik, merhamet, şefkat dilerler. Ama Cenab-ı Hak bunun ancak bizlere göre Onların dualarının ne kadarını kabul edecekse o kadarını eder. Yani biz halk çok önemliyiz. Çünkü o velilerin faydasını bizler halk olarak Cenab-ı Hakk'a yakınlığımıza, ibadetlerimize göre alabiliriz. Kulluğumuza göre alabiliriz. Bu sebeple de bizlerin ilk önce kendini çok güzel bir şekilde donatmasıdır. İyiliklerle ve güzelliklerle donatması Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmasıdır. İşte bize düşen budur. Bizler iyi insan olmaya çalışalım. Güzellikler yapmaya, güzellikler yaymaya çalışalım. O zaman dünyamızı pespembe bir dünyaya çevirecek olan Rabbimizdir. Bu olmaz bir şey değil, hayal bir şey değildir. Şayet bizler iyi, güzel olursak Rabbimiz de bize karşı iyi ve güzel olur. Biz ona bir adım gidersek o bize 10 adım gelir. Biz ona bir kere Rabbim dersek o bize 1000 kere kulum der. Biz ondan bir defa özür dilersek o bizi 1000 defa affeder. Ve o bizi çağırıyor, bizi bekliyor. Ve bizlere kendisini çok daha güzel tanıtmak istiyor. O o kadar güzel ki, o kadar güzel şeyler yaratmış ki bunu Bediüzzaman çok güzel bildirmiş. Ve ben de sizlere Bediüzzaman'ın yazılarını okuyup kendim anladığım kadarıyla sizlere kendi anladığımı kendimden de örnekler vererek, yani kendim de bazı örnekler vererek anlatmaya, size bildirmeye çabalayacağım. İnşallah yarın Bediüzzaman'ın Miraç'la ilgili, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in miracıyla ilgili bahsinden, kitabından okumak ve sizlere bunun konusunda, bu konuda anladıklarımı anlatmak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın çok değerli dinleyicilerim.